Kardeş merhabalar.
Buyurun. Merhaba.
Sağlıklı beslenebiliyor musun?
Vallahi vallahi şimdi bir şey söyleyeyim.
İstediğini yiyebiliyor musun?
Sağlıklı beslenmeyi bıraktık. Biz daha karnımızı doyuramıyoruz. Peynir olmuş üç yüz lira. Zeytin olmuş en kötü zeytin iki yüz lira. Çamur gibi şoktan alıyorsun. Bir tane iki yüz gramlık zeytine kırk elli lira yazıyorlar. Zeytin peyniri yemiyoruz. Eti desem beş senedir yemiyoruz.
Evet.
Eti yemiyoruz. Peyniri, bende altı çocuk var. Eti yüzünü görmediler daha. Daha ne söyleyeyim yani. Kurban kesemedim. Kurbanda bile et vermiyorlar bize.
Komşuların mı?
Vermiyorlar ya.
Ne yapıyorlar? İstip mi yapıyorlar?
Artık kurban.
Bu şeyde.
Ya şu anda Müslümanlık ne olmuş biliyor musun?
Evet.
Müslümanlık eti kardeşim kesiyorlar, difrize koyuyorlar. Müslümanlık kalmamış.
Hayvanı kesiyorlar, parçalıyorlar.
Hayvanı difrize koyuyorlar, bitmiş olay. Ben dağıtan insan görmedim. Ama zengin olsan, cemaatçi olsan parayı bulursun. Bak bu oruçlarda, otellerde ne güzel yemekler yiyorlar zenginler. Bu memleketi sarıklılar, cübbeliler mahvetti. Nasıl? Bu memleketin imanını al, gerisini bu Allah'a bırak. İmanını aldın mı cebindeki her şeyi parayı alırsın yani. Din, şimdi ben açık konuşurum. İçerisinde içeri alsınlar, sıkıntı değil. Ben yatmaya alışkınım. Din, iman diye diye din, din, din.
Nasıl yatmaya anlamadım yani. Yatmaya derken nerede yatmaya?
Ben cezaevinde yatmaya alıştım be ya.
Ha.
Din, iman, din, iman.
Peki cezaevinde neden yattın?
Din inanı kullana kullana bunlar başımızdan gitmezler.
Cezaevinde neden yattın?
Bursa eğitiminde yattım.
Neden yattın ya? Sebep ne?
Tamam.
Adam mı öldürdün? Ne yaptın?
Hayır ya. Cumhurbaşkanı internetten eleştiri yaptım diye içeri attılar.
Başka?
on bin lira para cezası. Şimdi on bin lirayı da ödeyemedim. Şimdi Mayıs'ın Mayıs'ın beşinde denetim bitecek.
Ee, o ne oldu? Evet.
Gideceğim e, adliyede çalışacağım dört saat her gün. O parayı ödemek için.
O şekilde o şekilde ödeyeceksin.
Tabii tabii. Tabii. Eleştiri yaptım da küfür etmedim. Sadece eleştiri yaptım. Bu memlekette özgürlük yok ki. Daha demin ben A V M'nin içindeydim. Bu memlekette yaşayanlar Araplarla Katarlılar. Bak Sur Yapı'ya git. Şimdi yeni bir A V M açıldı değil mi? Dalton diye. Git oraya. Bir tane poğaça yetmiş beş lira. Bu vatandaşlar yetmiş beş lira hayatında poğaça yemiş mi? Araplara git. Zenginlik içerisinde yaşıyorlar. Ben cezaevinden çıkmışım. Asgari ücretli işe bile giremiyorum. Nasıl olacak bu? Şimdi ben gidince gene kardeşim ben bak ben söylüyorum.
Neden giremiyorsun? Sabıkalı olduğun için.
Ben hırsızlık yapacağım tekrar. Polis beni alsın. Altı tane çocuğum var, bakamıyorum ben. Gene hırsızlık yapacağım yani. Yapacağım ya, yok. Ayın beşinci aya kadar denetimim var. Denetimim bitsin. Bir dahaki sefer gün gene hırsızlık yapacağım.
Sakın, sakın, sakın. Sakın, sakın.
İzlesin kardeşim, atsınlar içeri.
Ya
Yapacağım. Ne yapacağım peki? Altı tane çocuk var benim. Kiramı ödeyemem için.
iş vermiyorlar öyle mi?
Ev sahibi gelmiş kapıma dayanmış.
Kardeş sen
beş bin liralık kirayı ev sahibi on iki bin lira yapmak istiyor. Ben nasıl vereceğim kirayı? Devlet bana iş vermiyor. Bu montu aldanmayın ha. Bu montu da başkası verdi bana. Bu montu aldanmayın. Bu montu yardımsever verdi. Yok yani ben çıldıracağım artık. Kendimi bu meydanda yakacağım. Bu hafta sonu burada yakacağım. Herkesi de bekliyorum. Şov da yap.
aman kardeşim sakın, sakın, sakın.
Hayır hayır. Şov da yapmıyorum. Bir benzin döküp yakacağım kendimi. Ne olacak ya? Suriyeli'ye verdiğin değeri bana versene. Bana ver kardeşim, Suriyeli'ye verdim. Benim işim yok. Bana fakirlik parası veriyor iki bin lira. iki bin lirayla ne yapacağım ben? Gıda yardımı vermedi. Gıda yardımı başvurusu yaptık, vermedi.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Bana söyleyin ya. Ben ne yapayım kardeşim? Ben bu seçimler için burada ben bu bak bak bu kamera var diye ben artistik yapmıyorum ha.
Suriyeli'den, Suriyeli'den para kazanıyor.
Polis de gelsin beni götürsün. Bende var yirmi beş tane dosya. Gene gider yatarım. Cezaevinde yatmak dışarıda kalmaktan daha iyi şu anda.
İktidar bunu söyleyebilir. Niye? İktidardan yana bir sıkıntı yok. Sırtları sağlam yere yaslamışlar. Bizimkiler nereye gidiyor? Garibanlar pazara alışveriş yapmaya. O da zor bela. Zor bela. Ha, pazarcıdır. Vatandaş pazarcıdır. Çekin abi. Kaç para abi domatesin kilosu? Al abi. Eskiden kaç paraya alıyorduk?
Ama bir dakika, domates, sen de kışın domates yeme canım.
Abi, abi sen şimdi gerçekten içinden geçenleri haberlere şöyle millete bir söyler misin?
Yazın ye.
Senin içinden ne geçiyor? Bu vatandaş ne yapsın yani?
Mesela örnek veriyorum. Kaç tane evlat var kardeş?
Ha. Ben evli değilim abi.
E, bekarsın.
İki tane mahkum var, onlara bakıyoruz abim benim. Bir adım atıyorsun cezaevine, bir adım atıyorsun elektrik, su, doğalgaz. Ee nereye atacaksın öbür adımı? Gerek yok abi.
Doğalgaz yardım yapmıyorlar mı?
Abicim yapsa ne olur ya? Çok sağlıklıyım. Parası olmayana diyorum. Bol bol su için. Su. Hem ucuzdur hem bereketlidir su için arkadaşlar. Anladın mı?
Bir dakika, bol bol su için diyorsun.
Abi su için ayakta tutar su.
Mübarek adam.
Katranı temizler. Su için abi. Bu krizde herkes su içsin.
Bir şey söylüyorum.
Buyur abi.
Sen su için diyorsun.
He.
Ya e, ne derler? Yarım litre su yedi buçuk lira olmuş. Damacana su yüz lira olmuş. Kutsal damacana haline gelmiş ya.
Allah'tan abi çeşmeden sular geliyor. Bursa'nın sularında içiliyor yani abi. Hocam benim öbür konuşmamı da kayda alın, onunla birleştirin. Tamam mı hocam? Aynı T V mi?
Sokağın nabzı. Sokağın nabzı.
Sokağın nabzını ölçtüm ben.
Evet. <laughs> Çok güzel ölçüyorsun.
Sokağın nabzı üç buçuk, üç buçuk atıyor.
<laughs> Çok güzel ölçüyorsun. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Nasıl ya?
Abinizin bak ab, abinizin sorduğu soruya kulak verin, cevap verin abi. Ne dedi? Sorar mısın?
Sağlıklı beslenebiliyor muyum? Tütün gösteriyor bana.
Delikanlı gibi ya, sağlıklı beslenebiliyor muyuz artık kardeşim?
Yok. Hayır ya.
Ne kaldı ki?
Mesela manda, bir dakika bir dakika.
Domates hormonlu.
Bir dakika ben sana bir şey söyleyeyim.
Bir dakika abi.
Manda yoğurdu yedin mi?
Buyur.
Manda yoğurdu.
Abi biz anamızın yaptığı yoğurttan başka bir yoğurt yemedik kurban olurum. Sen diyorsun manda yoğurdu. Allah'ını seversen ya. Neyse abi Allah'a emanet olun. Konuştukça insan krize giriyor kardeşim. Bu iktidarı değiştirin. İlla benzin döküp yakalım mı kendimizi kardeşim?
Bir dakika.
Abi tavsiye. Buyur abi.
Değiş, bir dakika değiştir diyorsun.
Buyur abi.
on dört Mayıs'ta seçim yaptı ülke. Bu iktidara beş sene daha bir şey yetki verdi.
Abi bu millet daha çok makarna yaka gider. Allah yardım etsin.
Adam bize anlatıyor.
Abi şaka maka artık bir yana bu ülkede ya doğruları söylüyor.
Buyur kardeşim. Aslında abi şaka yapmıyor yani. Bir de biraz ironi yaparak konuşuyor.
Evet evet. E, ironi bir yana şöyle söyleyeyim abi, bu ülkede bir AK Partili tanıdığın olmadığı sürece ya da çok kalburüstü bir meslek yapmadığın sürece hiçbir türlü sağlıklı beslenemezsin. Bu ülkede sağlıklı hiçbir şekilde beslenemezsin. Az önce abi kendi söyledi. Domatesin kilosu elli lira. Sadece domates.
Yani bok mu yiyelim abi, ayıptır söylemesi.
Ama kışın yemeyin domates. Şimdi bunu izleyene, <laughs> tabii bunu, bunu neden söylüyorum biliyor musun? Şimdi sen bu ifadeleri söylüyorsun. Seni izleyen bir takım troller var böyle. Ne diyorlar biliyor musun?
Hiç sıkıntı yok abi.
Kışın domates yemeyin kardeşim. Yazın
Abi
Porsiyonları küçültelim.
mesela.
bak şimdi şöyle söyleyeyim.
Porsiyonları küçült.
Benim şu içimdeki abi Löfyen bir marka, biraz pahalı bir marka. sekiz yüz lira bir tane kazak ya. sekiz yüz lira. Yani benim burada başka bir yaşıtım bunları giyebiliyorken ben niye giymeyeyim? Onlar lüks bir hayat yaşarken ben neden yaşayamayayım abi? Benim onlardan ne kadar eksiğim var? Ben öğrenciyim abi ama ekstradan çalışmak zorunda kalıyorum.
Öğrenciyim dedin, hemen virgül koyalım.
Tabii abi.
Ne okuyorsun?
Milli Savunma Üniversitesi'ne hazırlanıyorum.
Hazırlanıyorsun.
Evet. on iki.
Mezun olduktan sonra?
Mezun olduktan sonra teğmen olarak mezun olacağız.
Hmm. Büyük bir ihtimalle sen zincir markette çalışırsın.
Tavuk dünyası olur mu? Şimdi tavuk dünyasında çalışıyor.
Ya şöyle söyleyeyim abi, gerçekleri söylemekten hiçbir zaman korkmam.
Öyle mi? Peki annenin babanın yanında mı kalıyorsun kardeşim?
Evet abi, mecburen.
Yok kardeş dedi, tavuk dünyasında falan çalışıyorum falan dedi.
Evet, çalışıyorum abi, ekstradan çalışıyorum. Şu an işe gideceğim hatta.
Evet.
Yani buradan çıkıp şu an işe gideceğim.
E, e, kazandığın parayla da eve destek olabiliyor musun?
Abi annem, ya bunu kendimi acındırmak için söylemiyorum, kanser hastası.
Yok, ne acındı? Öyle mi?
Yani kanser hastası teşhisi konulduktan sekiz ay sonra daha engelli şeyini alabildi.
Geçmiş olsun. Allah şifa versin. Bir dakika. Bir virgül daha koyalım. Önemli çünkü. Ee, hastaneden randevu alabiliyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Bunu bir söyleyebilir misin?
Çok zor abi. Şöyle söyleyeyim, süreci direkt çok zor.
Nadir abi.
Özel hastaneye gidiyor. Mecburen özel hastaneye gitmek zorunda. Devlet hastanesi hemen.
E, hastaneler var. O, otel konforunda senin ne işin var özel hastanede?
Vallahi biz AK Partili olmadığımız için abi o otel konforunu ben daha göremedim şahsen. Yani hem, hemen abi, hemen
Ama bir dakika, şimdi randevu alıyorsun,
Ama bir dakika, ben bir
gidelim.
yurttaşa bakıyor.
şey soracağım. Sen Milli Savunma Üniversitesi'ne gireceğim diyorsun, AK Partili değilsin. Giremezsin ki.
Yo abi, neden giremeyeyim? Ya şöyle söyleyeyim abi.
Sa- az sağlığa gelelim.
Ee, şöyle söyleyeyim. Onkoloji hastanesi yukarıda abi.
Evet. Evet.
Çıkabilir, kendiniz de görebilirsiniz.
Evet.
Hastanelere gidip kendiniz de bakabilirsiniz.
Neye randevu alamıyorsunuz veya orada neye tedavi olamıyorsunuz?
Abi bir doktor bir hastaya beş dakika ayırabildiği için ayıramıyoruz zaten. O doktorun sadece bir on on beş dakika konuşması lazım ki hastayla.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Yani o hastanın ruh halini biraz da psikolojisini anlayabilsin.
O zaman neden bizim hekimlerimiz yurt dışına gidiyorlar? Bunun sebebi ne kardeşim?
Abi çünkü yani bunun sebebi direkt iktidar abi. Direkt iktidar yani. Ben buna başka bir sebep arayamıyorum. Hayat şartları direkt yani. Şöyle söyleyeyim.
Evet.
Kim ya giderlerse gitsinler diyen abi, şöyle söyleyeyim.
Aynen.
O doktorun ayıptır söylemesi bokuna bile muhtaç. Ben öyle söyleyeyim yani.
Gidişatını nasıl görüyorsun güzel kardeşim?
Abi gidişat çok kötü gidişat. Bak vallahi billahi bu ülkede yani beş sene sonra hiçbir şey kalmayacak. Yani bu adamlar biraz daha başta durduğu sürece, ekonomi bu şekilde olduğu sürece insanlar artık birbirini yiyecek, kırılacak yani.
Düğün yapamayacağız abi, düğün.
Şöyle söyleyeyim.
Nasıl?
Düğün yapamayacağız, düğün.
Düğün yapma sen de ya.
Abi nasıl yapmayacaksın ya? Herkes bir beklenti.
Bana bak abi. Şöyle göstereyim hemen. yirmi beş lira.
Bir yirmi de benden çıkar.
Olan biten bütün hepsi bu yani. Öğrenci adamız abi.
Annen baban harçlık veremiyor mu kardeşim?
Abi annem hasta yani.
Baban, baban.
Babam anneme baktığı için mecburen ben kendim çalışmak zorunda kalıyorum yani.
Anladım. Bu durumdasınız.
Mecburen böyle ya.
Bu kader aslında bir tık daha ama yani yapacak bir şey yok. Mecburen hazırlanmamız gerekiyor. Bir test kitabı olmuş.
Gelecekten ümidin var mı güzel kardeşim? Lafını böldüm, kusura bakma ama.
Yani şöyle söyleyeyim abi, ben on yaşından beri asker olmak isteyen bir insanım. Her zaman kendime de bir sözüm var. Bu vatanın üstünde yürümek nasip değilse altında yatmak nasiptir diye. Yani inşallah bir gün o subay üniformasını giyeceğim. Yani ama gidişat bir tık sıkıntılı ya. Bir sıkıntılı.
Abi mesela az önce dediniz ya
Bir
Evet.
doktorlar hep gidiyor diye.
Evet.
Bak ben tıp okuyorum Tokat'ta. Benim şu an sınıfımda iki yüz otuz tane öğrenci var. Yarısından çoğu gitmek istiyor. Çünkü doktorların şu an e, gidiyorsun hasta sinirleniyor geliyor doktoru dövüyor. Hiçbir e, şey yok, güvenliği yok. Adamın e, hiçbir güvenliği olmadığı için gidiyor daha rahat yaşamak için.
Olur mu canım, hasta dövme şeyimiz var. Ne demişti?
öyle bir lüksümüz var.
Yetki belgesi.
Lüksümüz var artık. Doktorları dövebiliyoruz demiş abi.
Abi işte abi o zaman da sen hasta doktorunu burada tutamazsın ki gider. E, adam o kadar çalışıyor ediyor. Aldığı maaş belli. Yani
En büyük sebep aldığı maaştan kaynaklanıyor zaten.
abi maaş adam e, şimdi hastaya mı baksın yoksa geçim derdine mi düşünsün? Onu da ona da düşünmek lazım.
Mesela şunu söylüyorlar kardeşim, hepinize sorayım bak, kardeşimiz de Savunma Üniversitesi'ne gidecek, siz tıp okuyormuşsunuz. Evet. Diyorlar ki ya gençler iş beğenmiyor, sen tıp fakültesini okuyorsun, mezun oluyorsun, o anda alanında iş bul- bulamıyorsun, işte zincir markette çalışıyorsun falan filan. Neden böyle gençlere bu şekilde sürekli ithamlarda bulunuyorlar?
Abi bunun en temel sebebi eğitim zaten.
E, İlla ki evet.
Yani bunun en temel sebebi eğitim. Bunu eğitim görmemiş cahil bir insan söyler yani. Bu adam tıp okuyorum dedi kendi zaten. Bu adam olmadığı sürece ne o bakabilir kendine ne başka birisi bakabilir yani. Şöyle söyleyeyim. Kendi evinde olmadığı sürece bu adamın umurunda olmaz. Hiçbir zaman olmaz. Bizim Türk milletinde zaten en eksik olan şey empati. Ama onlar işte Filistinli kardeşlerimiz.
Empatiyle birlikte bir eğitim seviyesinde bir düşüklük söz konusu değil mi sence?
Evet abi.
Abi mesela bir sürü üniversiteler açtılar.
Evet abi çok düşük yani.
Çoğu bir sürü şehirde boş boş üniversiteler var.
Hayal satıyorlar.
Evet boşu boşuna yani mesela benim üniversitemde e, sınıfım bir sürü yabancı öğrenci var. doksan bin liraya geliyor tıp okuyor. Yani böyle böyle yaparsan eğitim seviyen de düşer. Saçma saçma üniversite bölümleri açarsan yine bu şekilde bir sürü üniversite mezun olur ama iş bulamazsın. E,
Zamanında bizim giremediğimiz üniversiteye Suriyeliler rahat bir şekilde girdi abi. Dil, dilden yararlanarak.
Bak benim tıp okuyan arkadaşlarım var.
Arapça dilinden.
Bunlar yurtta kalamıyor ama geliyor başka üniversite, başka ülkedeki öğrenciler gelip kalabiliyor.
İşte gençler konuşuyor. Bizim de çocuklarımız var. Bizim de torunlarımız var. Bizim ülkemizin geleceğinden kaygılarımız var bu gençler adına, bu millet adına. Demin söylüyor arkadaşım birisi. Ne diyor? Suriyeliler diyor bizden öncelikle giriyor. Tıp okuyormuş arkadaşımız. Başarılar diliyorum. Bu ülkede hekimlerin de yaşama şekilleri de çok zor. Yani bir insanın doğumundan ölümüne kadar olan bir hekimlik. Ha son on yılda özellikle pandemi sürecinde Türkiye'de zaten eğitimin şirazesi kaydı ama tıp bir nebze de şanslı. Neden? Filyasyon ekiplerinde çalıştıkları için arkadaşlar. Ama bir İktisat mühendisliği, bir elektrik mühendisliği, bir otomotiv mühendisliği sahada hiç yok. Yani teoride var, pratikte yok. Onun için bu ülkede zaten hukuk desen bir şey yok. kırk tane hukuk fakültesinin dekanı ya ziraatçı, ya ilahiyatçı, ya tantana. Net konuşuyorum. Yani alanında uzman olmayan insanlar işin başına geldiği için bırakın sağlıklı beslenmeyi, artık sağlıklı düşünen bir toplum olmaktan çıktık.
Sağlıklı toplum sağlıklı düşünmesin diye de bir takım manipülasyonlar yapılıyor. Bir de başka bir şey sorayım, aklıma geldi. İşte e, kırk bin liraya yakın maaş alan imam cuma hutbesine çıktığı zaman yedi bin beş yüz lira, on bin lira veya asgari ücretle geçinenlere şükredin diyor. Bu bir utanç değil midir abi?
O şükredin kelimesinin karşılığını onu Arapça dinleyip de Türkçe izahını yapan imama şunu demeleri lazım. Elmalı Hamdi okumaları lazım. Onun ne olduğunu. Onlar kendileri de bilmiyorlar onun Türkçe karşılığını. Yani vaazı Arapça veriyorsun, izahını Türkçe yapıyorsun. Hepsini bilerek, okuyarak, anlayarak yapmak lazım. Yoksa bu ülkenin e, sorunları gerçekten gençlikte dedim eğitim, askere gideceğim diyor demin genç. Bedelli olan bir ülkede askerlik diye bir şey olmaz. Sınırını beklemeyen bir ülkede vatan ve beka meselesi olmaz. Bedelli olan bir ülkede vatan millet sevgisi de olmaz. Net.
E, gidişatı nasıl görüyorsunuz? İlerisini nasıl görüyorsunuz son olarak?
Biz yolun sonuna geldik aşağıdan yukarıdan. Ekmek çoktu ama tarlaya fare, buğdaya ambara hırsız dadandı. Onun için hukuk olmadan hiçbir şey olmaz. Hukuk olmadan eğitim de olmaz. Eğitim olmadan bir ülkenin geleceği de olmaz. Yani çocuklarımız için kaygılıyız, gençler için kaygılıyız. Bak sokakta insanlar aç geziyor, cebinde yirmi lira para gösteriyor. Ne demek? yirmi lira artık bir çay satılmıyor. Bu Bursa'nın meydanda yirmi liradan aşağı çay yok bir yerde.
Bir çay simit en ucuz yerde yedi buçuk lira çay, simitle birlikte yirmi lira yapıyor.
Simiti boş ver. Çay. Aynen öyle efendim. Çok teşekkür ederim.
Kardeş, e, tıp okuyorsun dedin, evet. Senle bitirelim. E, okulu bitirince yurt dışını düşünüyor musun? Hedefin ne?
Yani abi ben ben yurt dışı düşünmüyorum.
Hayalin var mı? Yoksa bir hayal kırıklığı?
Şöyle şundan dolayı beni bu devlet yetiştirdi, büyüttü. Ben bu devlete hizmet etmek istiyorum ama yani dediğim gibi şu an arkadaşlarımın hiç öyle bir düşüncesi yok. İyi geçinemediği yerde durmak da istemiyorlar. Kendi kararlarıdır. Ben bir şey diyemem ama ben ülkemde kalıp ülkeme hizmet etmek, beni yetiştiren ülkeme hizmet etmek istiyorum. Öyle diyeyim. Yani şunu da dersek bana iki bin lira aylık burs veriliyor. Bu iki bin liranın ben yurtta kalıyorum. E beş yüz zaten yurda gidiyor baktığın zaman. beş yüz altı yüz lirada git gel masrafı kaldı bana bin lira. Ben bin liraya ne yapayım? Geçen atlas aldım. sekiz yüz lira bir tane atlas. E ben atlas olmadım mı ne yapacağım? Nasıl dersime çalışacağım? Yani bunu da artık size soralım abi yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.